Hemen Öğrenelim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videoda çok kısa bir şekilde, biliyorsunuz yeni bir kanun çıktı. Artık ev sahipleri evlerini E-Devlet üzerinden kiraya verme işlemleri yapabilecek. Bunun haricindeki işlemler usule aykırı sayılacak. Çok basit bir şekilde arkadaşlar, E-Devlet'e girdiğinizde arama kısmına kira sözleşmesi işlemleri yazıp tıkladığınızda karşınıza sizin üzerinize, yani tapuda kayıtlı olan daireler çıkacak. Buradan kiralamak istediğiniz daireyi seçeceksiniz. Aşağı inip seç diyeceksiniz. Seçtikten sonra sizin tapu bilgileriniz çıkıyor. Tapu bilgilerinden sonra bu şekilde görsel çıkıyor. Adres çıkıyor. Siz buradaki ili, ilçeyi, mahalleyi hepsini dolduracaksınız. Bakın arkadaşlar, çok basit, bina numarasını, mesken, iç kapı numarasını ve diğer bilgileri seçeceksiniz. Ardından bu listede bina iç kapı numarası çıkmıyorsa en altta bina iç kapı numarasını girmek istiyorum şeklinde seçeneğe tıklayıp evet ya da hayır şeklinde seçmeniz mümkün. Ben hayır seçtim ve devam ettim. Oda sayısını gireceksiniz, metrekareye gireceksiniz, ardından banyo sayısı, bina kat sayısı, bulunduğu kat, ısıtma şekli, hepsini doğru bir şekilde girmeniz gerekmektedir ki yarın bir gün hukuki bir olay olduğunuzda başınız ağrımasın. Otopark tipi, site içerisinde mi değil mi, aidat var mı yok mu şeklinde hepsini girdikten sonra yine devam et seçeneğini tıklayacaksınız. Hissedarın adı, bilgileri burada çıkıyor zaten otomatik olarak sizin üzerinize zaten tapunuz varsa kiraya verebilme işlemine sahipsiniz. Devam et seçeneğini tıkladıktan sonra kiracı bilgilerini sorgularsanız, ben daha önce kolaylık olması adına sorguladım ve burada çıktı. Ben test amacı kiralıyormuş gibi gösterdim. Ama tabii size sadece bu videoyu çekmek için yaptım. Kefil varsa var seçeneğini tıklayıp kefilin kimlik numarasını gireceksiniz. Doğum tarihini girdikten sonra sorgula diyeceksiniz ve seç dedikten sonra kefile E-Devlet üzerinden onay işlemleri kısmına onay düşecek. O kefil kendi E-Devlet'ini açıp onay vermesi gerekmekte. Ben kefil yok diyerek devam et seçeneğini tıkladım. Kullanım amacı, kiralanan cinsi, sözleşme başlangıç tarihi, aylık, sözleşmenin süresi şeklinde bir kısım var. Bunu günlük, aylık, yıllık şeklinde seçmeniz mümkün ya da belirsiz süreli şeklinde seçebilirsiniz. Ben aylık diyorum. Aylık kira 20.000 TL dedim. Buraya da toplam kira hesapla. Burada da yine aylık kirayı gireceksiniz 20.000 şeklinde.
Girdim. Burada toplam kirayı hesapla dediğinizde burada altı brüt olarak hesaplayıp otomatik girecektir. Bina kira bedeli ödeme cinsini seçiyorsunuz. TL, kendi IBAN bilgilerinizi yazdıktan sonra depozito güvence bedeli var mı yok mu seçeneğini tıklayacaksınız. Varsa var, yoksa yok şeklinde gireceksiniz ve devam edeceksiniz. Eşyalıysa eğer buradan eşyalıyı seçip buradan tek tek demirbaşları, yani mevcut teslim ettiğiniz eşyaları girmeniz mümkün. Yok ise eşyasız, sağlam, tam ve kullanıma elverişli şeklinde seçebilirsiniz ya da diğer seçeneği belirtip burada evin mevcut durumunu seçmeniz mümkün. Ben eşyasız şeklinde dedim ve devam ettim. Daha sonra burada bir sürü kural çıkıyor. Bunların hepsini tikleyin arkadaşlar. Okuyup tikledikten sonra en aşağı inip yeni şart eklemek istiyorsanız buraya şartınızı yazabilirsiniz. Daha sonra istemiyorum dedim ve devam et seçeneğini tıkladım. Burada genel kira sözleşme işleminin özet bilgileri çıkıyor. Bir kontrol edeceksiniz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Düzeltmeniz gereken bir yer varsa atıyorum dairenin mesken konut kiralayacağınız yerle ilgili bir güncelleme yapmak istediğinizde güncelle seçeneğini tıklayacaksınız. Oradan ayarlarıyla oynayabileceksiniz. Kiralananın kiracı listesini çıkartıyorsunuz. Aynı zamanda atıyorum bir daireyi bir değil de iki kişiye de kiralayabilirsiniz. Burada da yine iki kişiye bilgi girmek zorundasınız. Yine kiraladığınız kişi e-Devlet'ine girip buradan onaylaması gerekmekte sözleşmeyi. Daha sonra iniyorsunuz arkadaşlar. Burada tüm bilgileri yazdıktan sonra taşınmaz durum bilgisi, genel ve özel şartlar. Bakın burada otomatik olarak bir sürü standart şartlar çıktı. Siz de bu standart şartlara bilgi ekleyebilirsiniz. Daha sonra buradaki tike tıklayıp sözleşmeyi onaya gönderdiğinizde arkadaşlar işlemlerinizi çok hızlı bir şekilde tamamlamamış olacaksınız. Ardından arkadaşlar siz eğer kefil varsa kefile siz buradaki işlemi bitirdikten sonra bir onay kodu gidecek. O onay kodu onay kısmı E-Devlet'e düşecek arkadaşlar. E-Devlet'te onay işlemleri kısmından girip oradan onaylaması gerekmektedir. Aynı zamanda arkadaşlar burada evinizi verebilmeniz için profilim sekmesindeki çift doğrulama seçeneğini, yani iki aşamalı giriş kısmının açık olması gerekiyor. Eğer iki aşamalı giriş açık değilse siz bu işlemleri yapamıyorsunuz arkadaşlar.
Ancak iki aşamalı giriş şekli açık ise buradan sözleşmenizi kiracınıza ya da kefilinize göndermeniz mümkün. İşlemler bu kadar basit arkadaşlar. Herhangi bir konuda takılırsanız lütfen yoruma yazabilirsiniz. Eğer kanalıma ücretli abone olursanız teşekkür destek seviyesinde Instagram üzerinden bizzat da yardımcı olurum. Herkese kolay gelsin. İyi günler.